Bize bir bayram, sanki bir bayram getirdiniz. Allah razı olsun.
2007 yılında terör örgütü PKK, KCK, Hakkari Dağlıca'daki komando taburuna ağır silahlarla saldırı gerçekleştirmiş, 12 asker şehit düşmüş, 16 asker ise yaralanmıştı. Milli İstihbarat Teşkilatı bu hain saldırının planlayıcısı PKK, YPG, Sözde Suriye Asayiş Genel Sorumlusu Aslan Çelek Kod adlı Müzdelif Taşkın'ı Kamışlı Amude Karayolu üzerinde düzenlediği operasyonla etkisiz hale getirdi. Saldırıda şehit düşen piyader Abdurrahman Doğan'ın Adıyaman merkeze bağlı Çemberli Taş Köyü'ndeki annesi Fatma Doğan ve babası Remzi Doğan'a MİT'in gerçekleştirdiği operasyon sonucunda oğullarının intikamının alındığı haberini gazeteciler verdi. Haberi duyan baba Remzi Doğan, "Bize bayram yaşattınız" diyerek sözlerine şöyle devam etti.
Bize bir bayram, sanki bir bayram getirdiniz. Allah razı olsun. O mikrobu mesela öldürmüşler. Çok şükür, Allah razı olsun. Çok Allah razı olsun. Devletimize daha daha güç kuvvet versin.
Allah bizi amin amin.
Allah razı olsun. İntikamı alındı.
Allah razı olsun.
Biz bu acıyı gördük. Çok şükür Türkiye milleti bu acıları bir daha görmesin.
Kimse görmesin inşallah.
Bizim asker olsun, polis olsun bu acıyı görmesin.
Evet. Evet.
He, çok da memnun olduk ki bu gebermiş, bunun öldürmesine çok sevindik. Bir de bir bayram.
İnşallah köpekler bitecek.
He.
İnşallah. Bizim ciğerimiz yandı, kimsenin ciğeri yanmasın.
Evet.
İnşallah.
Evet. Evet.
16 yıldır biz nasıl çekiyoruz biz?
He.
Biz biliyoruz, Allah biliyor.
Çok şükür, çok şükür.
Çok şükür, çok şükür.
Yani siz şimdi buraya geldiniz.
Bu köpekler bitsin, bu köpekler bitsin.
Yani he.
Bizim ciğerimiz yandı, kimsenin yanmasın.
He.
Allah razı olsun.